Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet, sizler niyetlerinizi tutun, dileklerinizi dileyin. Bakayım neler söyleyecek bize. Evet, şu şekilde göstermek istiyorum. Evet, dipte gerçekten çok güzel bir ay doğmuş. Öncelikle onu söyleyeyim ama bu ay sanki sıkıntıların içinden doğmuş gibi. Dip geçmişi gösterir her zaman. İnşallah sıkıntılarınızda böyle bir ferahlama, bir rahatlama olacak diyebilirim. Ama kafanıza taktığınız o kadar büyük şeyler var ki kendinize sorun etmişsiniz, dert etmişsiniz, kafanıza çok büyük takmışsınız. İçinizde, yüreğinizde sanki böyle bir alev, ateş bir şey var. Sanki böyle sonucuna ulaşmak istiyor gibisiniz ama hani böyle o kendi kendinize yanıyorsunuz. Anladınız mı? Yani için için kendi kendinize yanıyorsunuz. Yani birine büyük ihtimal merak ediyorsunuz bu yangın onun için. Ama o sizi merak ediyor mu acaba diye düşünmek lazım. Çünkü ben sizi burada tek yanarken gördüm. Demek ki karşıdaki insanda biraz bekleme var. Bunu söyleyebilirim. Ya da merak ediyorsunuz ya da kıskançlıkla ilgili bir şey bilemiyorum ama bu şekilde gördüm. Evet, şimdi şu tarafa doğru geldiğim zaman şöyle söyleyeyim. Bir kişinin size destek olduğunu göreceksiniz. Yani burada ben yanındayım diyor. Belirgin bir şekilde gösteriyor. Kim ne derse desin ben senin yanındayım. Kimsenin sözüne aldanma. Kimseyle hani muhatap olma. Anladın mı? Ben senin yanındayım. Çünkü o kadar laf var ki onunla ilgili sanki böyle e, sizin ilişkinizi bozmak için. Anladınız mı? Ya da sizin evliliğinizi bozmak için e, böyle uğraşan, lafla sözle uğraşan insanlar var. Sizin karşınızdaki insana resmen böyle güveninizi kaybettirmeye çalışıyorlar. Sanki böyle bir aralık vermişsiniz, bir ara olmuş, tekrardan böyle bir birliktelik, bir araya gelme gibi bir şey olmuş ama o laflara, sözlere ben aldırmıyorum deseniz de yine de hani böyle kafada soru işareti kalmış. Resmen böyle kendinizle, ruhunuzla, duygularınızla mücadele ediyor gibisiniz. İnşallah hayırlısı olsun. Bence kimsenin söylediğine aldanmayın. İnsan karşısındaki insana bir söz verdiyse o sözü tutmasını bekleyebilirsiniz. Hani o yılanlara hiç aldırmayın. Bu yılanlar size uzakta değil, biliyor musunuz? Yani e, ya onun tarafından ya sizin tarafından, hani uzaktan uzağa kimse bir şey yapmaz. Bu yılanlar Onun çevresinde, onun e, belki döndürmek istedik, onların döndürmek istedikleri birisi var. Belki bunun için bilemiyorum. Ama bu şekilde sizin kafanızı karıştırıyorlar. Evet, burada e, şöyle söyleyeyim, bir bağlılık arasında bir sıkıntı var. Artık kardeşler mi? Bilemiyorum. Aile içinde mi? Bir sıkıntı görünüyor. Maddiyatla ilgili, çünkü cüzdan var. Maddiyatla ilgili ters düşülmüş. Araya para girince sanki böyle ters düşen insanlar olmuş. Yani aa, benimkiler öyle yapmaz, onlar e, benim her şeyim dediğiniz insanların gerçek yüzüyle mi karşılaştınız? Ha? Büyük ihtimal öyle oldu. Anladınız mı? Büyük ihtimal öyle oldu. Ya da bir ayrımcılığa uğradınız. Yani ya da bir e, ne bileyim işte o, birini tuttular, işte siz ya bana yapmazlar dediğiniz şekilde. Belki o ayrımcılığa uğradınız bilmiyorum ama bazı insanların böyle gerçek yüzüyle karşı karşıya gelmişsiniz. Ne diyeyim? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. E, bence çok uzak olmadan da e, yakın bir zamanda bunu gördüğünüz için belki de çok şanslısınız. Öyle düşünün. Belki de çok şanslısınız. Evet, e, burada e, şöyle söyleyeyim. Bakın bayrak var. İki tane bayrak var ama bir altta bir üstte. Ben böyle gördüğüm zaman e, sanki e, ya mahkeme ya adliye uzun süren uzamış bir olay var gibi. Yani burada bir altta bir üstte durduğunda ikinci kez tekrarlanan bir adli bir olay mı var bilemiyorum ama bayrakları böyle gördüğüm zaman e, bu işin yakın bir zamanda hallolacağını da söyleyebilirim. Ve e, burada hak, hukuk, adalet bunlarla ilgili gündemlerinizde olabilir. Onu da söyleyeyim. Evet, uzun bir yola bakıyorsunuz. Bir dumanın içinden bakıyorsunuz. Beklediğiniz biri mi var bilmiyorum ama bir dumanın içinden, bir belirsizliğin içindeki insana doğru bakıyorsunuz. Yani e, gelecek mi, gelmeyecek mi, kurtulacak mı, kurtulmayacak. Bunun gibi bir şey de olabilir. Çünkü bir belirsizlik var. Ya da bu kişi size söz vermiş bir kişidir. Böyle de olabilir. Ya da uzakta, dört duvar arasındadır, yurt dışındadır, yolunu beklediğin birisidir ama hala önünü göremiyorsun. Hani bir şeyin sözünü alamamış gibisin. Hani e, gidecek misin, gelecek misin? Hala böyle o hani sis perdesi olur ya, duman dediğim hani böyle sis perdesi. Onun gibi sanki böyle bir şeyin hmm, netliğini alamamışsın. Ama hala umudun bitmemiş. Bence tertemiz bir yol var. Gideceksen gideceksin, gelecekse gelecek. Belli bir süresi var gibi gözüküyor. Ama bunlar gerçekten e, seni mutlu edecek. Hani böyle huzursuz, rahatsız olduğun bir zaman diliminden rahat bir döneme geçirecek. Öyle söyleyeyim. Gözyaşım böyle Göz pınarı olur ya, orada duruyor. Ağlasam mı <laughs> ağlamasam mı? Kendi derdime yansam mı yanmasam mı? Hani böyle gözyaşınız böyle orada duruyor, onu söyleyeyim. Ama ben bunu kararsızlıkta da görürüm. Bakın, ikilem yaşayan insanlarda da görürüm. Hani o gözyaşı gerçekten hani öz ağlamadan göz ağlamaz derler ya. Aynı onun gibi bir şey yaşıyorsun. Ee, Birisinin yolunu mu gözlüyorsun, acısını mı çekiyorsun, ne yapıyorsun böyle gözyaşı göz pınarlarında duruyor. İnşallah Rabbim hayırlısını göstersin. Evet, açık rahat bir alana gireceksin. Hayatında güzel yeni başlangıçlar da olacak ama bu kararlar biraz da sana bağlı diyebilirim. Çünkü e, sanki bazı konularda tam kararını verememiş gibisin. Hep bir detaylarda boğuluyorsun. E, yani bu ferahlık e, sana bağlı bir şey, onu söyleyeyim. İç duygularına bağlı, sana bağlı, bunun gibi şeyler. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, şimdi şöyle şu şekilde göstermek istiyorum sevgili arkadaşım. Evet, şimdi içinden ne düşünüyorsun bilemem tabii ki. Ama burada gül içinden gül çıkıyor. Bak, maddi manevi gül içinden gül çıktığı tomurcuk, hani bitmiş bir sevginin içinden sevgi, yavaş giden bir işin hızlanması, maddiyatla ilgili toparlama bu şekilde olabilir. Yalnız e, hane içinde böyle birisine sinir oluyor gibisin, anladın mı? Hani böyle dallı budaklı görünüyor. Bazı şeyleri halletmeye çalışıyorsun, tekrarlanan olaylar oluyor gibi. Biraz böyle sinirlerin bozulmuş gibi ama inşallah e, bir hal yolunu, bir çaresini bulacaksın ve burada ne söylersen söyle kafası bir noktada takılı kalmış bir insan var. Kendini mi anlatmaya çalışıyorsun? Başka bir şey mi anla? Ama o takılı kalmış. Ne anlatırsan anlat. Orada o. O ne zaman isterse o değişecek ve şurada böyle bir çember var. Temiz gökkuşağı gibi bir çember var. Maddi manevi sıkıntıların biter inşallah ve bir haber bekleniyor. Artık sevdiğinden mi, iş haberi mi, parayla mı ilgili bilmiyorum. Kapıları açık. Hayırlısı olsun. Güzel gördüm. Hayırlısı olsun inşallah. Hoşça kalın. İyi günler diliyorum.